Yavaş. Yavaş yavaş ne olur. Yavaş Selma. Yavaş. Yavaş Selma. Yavaş yavaş.
Ameliyathaneye hazırlayın.
Yavaş.
Ameliyat gerekebilir.
Dikkat edin, bilinci yerinde değil. Yavaş. Yavaş.
Beyefendi lütfen siz dışarıda bekleyin.
Gel bir şey.
İnsan korktuğu için mi gelir bazı şeyler başına? Yoksa başına geleceği için mi hisseder insan onca korkuyu? Yoksa başına geleceklerden tamamen habersiz midir insan? Hiçbir şey olmayacak gibi yaşamaya devam mı eder hayatı? Neden en çok güvendiği yerden vurulur insan? Neden en çok güvendiği anda vurulur? Sevdiği için mi acı çeker insan? Sevginin yükü arttıkça mı artar acının yükü? Ben Taner. Payıma pek çok acı düştü. Neden düştü, neden oldu bütün bunlar hiç bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey varsa bir acıyı daha kaldıracak gücüm kalmadı. Hele o. Bana hayat veren kadın.
Ruhumu yeniden yeşerten kadın. Onun gidişini asla kaldıramaz.
Kenan abi. Kenan abi. Kenan abi Allah aşkına iyi olacaktı. Bir şey olmayacaktı Allah aşkına.
Taner'im.
Allah aşkına.
Bak bu defa öyle olmayacak, tamam mı? Buna müsaade etmeyeceğim. Söz veriyorum sana. Kardeşim söz veriyorum, tamam mı?
İnsan içinde sayısız duyguyu taşır. İnsan içinde sayısız umudu taşır. İnsan içinde sayısız acıyı, İnsan içinde sayısız mutluluğu taşır. İnsan içinde sayısız ayrılığı taşır. İnsan taşır. İnsan sadece taşır.